Kocaeli Marmara Koleji, anaokulundan hayata sloganıyla 1985 yılında İstanbul Maltepe'de eğitim öğretime başlayan Marmara Eğitim Kurumları'nın 3. kampüsüdür. Kocaeli Marmara Koleji bünyesinde anaokulu, ilkokul, ortaokul, Anadolu ve Fen Lisesi bulunmaktadır. Anaokulumuzda öğrenme isteği uyandıran, var olan yeteneklerini ve becerilerini geliştiren, duygularını yönetmesi için yöntemler ve fırsatlar sunan, araştıran, sorgulayan, düşünen, dengeli, çevreye karşı duyarlı bireyler yetiştirmeyi hedefleyen PYP Sosyal Duygusal Öğrenme ve Metazon programları kullanılmaktadır. Öğrencilerimiz ilkokuldan itibaren IB İlk Yıllar programı ile desteklenir. Kocaeli Marmara İlkokulu ve Ortaokulu öğrencileri çevreye karşı duyarlı, özgüvenli, yaratıcı, yenilikçi, İletişim ve organizasyon becerileri sayesinde girdikleri her ortamda yaratıcı fikirlerini topluluk önünde paylaşabilirler. Kocaeli Marmara Koleji'nin eğitim süresi ilk yılı hazırlık olmak üzere toplam 5 yıldır. Türkiye'nin Dünya Okulu Kocaeli Marmara Koleji'nde 9. sınıftan itibaren matematik ve fen grubu dersleri İngilizce olarak okutulur. Ayrıca üniversite sınavlarına üst düzeyde hazırlık çalışmaları yapılır. Kocaeli Marmara Koleji mezunu İngilizceyi ana dili gibi kullanmanın yanında ikinci bir dili de iyi derecede kullanır. Ayrıca okul yaşamı boyunca bir müzik enstrümanı çalmayı öğrenir, mutlaka bir spor dalını aktif olarak yapar. Depreme %100 dayanıklı Kocaeli Marmara Koleji, TSE Okulum Temiz sertifikasına da sahiptir. Kocaeli Marmara Koleji, modern derslikleri, ulusal ve uluslararası toplantılara ev sahipliği yapabilen konferans salonu, 10.000'den fazla kitaba sahip Vedat Günyol Kütüphanesi, jimnastik ve okçuluk alanları, yarı olimpik kapalı yüzme havuzları, halı sahası, açık ve kapalı tenis kortları, evcil hayvan bahçesi ile öğrencilerine disiplinler arası bağlantı kurabilecekleri zengin bir eğitim ortamı ve ideal fiziki altyapı sunmaktadır. Kampüsümüzde temiz enerji kullanılmakta, yerleşke içerisinde bulunan güneş panelleriyle okulumuz kendi enerjisini kendi üretmektedir. Diyetisyen kontrolünde menülerin hazırlanıp sunulduğu okul yemekhanemiz organik yiyecekler ve sağlıklı beslenme konusunda özenlidir. Bizler mükemmeli yakalamayı sizlerle başardık. Gelecekteki başarımızı birlikte paylaşmak umuduyla. Çocuğunuzun geleceği için gelin, Kocaeli Marmara Koleji'ni görün ve karar verin.